Herkese merhabalar, hayırlı günler. Tekrardan bir videoyla beraberiz inşallah. Yumurta toplayacağız. Bugün yumurta toplayacağız inşallah. Ayrıyeten yemlerimizi falan getirdik. Sadova yemlerimizi. Hayvanlarımıza onu vereceğiz inşallah. Şu an evimiz de bu arada yapılma aşamasında. Duvarları daha sıvası mıvası yok ama yapılacak inşallah. Şimdi arabayı şöyle bir yanaştıralım. Şöyle bir gidelim. Evet. Arabayı getirelim, şöyle bir yanaştıralım. Arkada yemlerimiz var abi. Yemlerimizi bir indirelim inşallah. Evet. Mercedes'imizi aldık abi. Mercedes'imizi götürelim şöyle. Evet abi. Sadova üç yüz iki palet yemimiz. Anaçlarda kullandığımız yemlerden bir tanesi. Güzel yem, sağlıklı bir yem. Bayiliği de bu arada bizde arkadaşlar. Hani bizden de temin edebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine seksen milyona gönderiyoruz abi. Yem güzel abi. Sadova kalite yem. Şu civciv yemimizi bunu evimize götüreceğiz. Hadi bakalım taşıyalım. Evet, getirdik, şöyle kattık. Şunları da alalım. Evet. Oy. Vallahi yorucudur ha kardeş. Oha, vallahi devirdik. Evet kızlar, beni diyorsunuz şimdi diyecekler ki bu demir ne? Bu devir demir evimizin çatı kısmına yapılacak abi şuraya. Çatımızın demiri. Evet. Şimdi bu taraftan yumurta topladım. Bir de mavicilerden yumurta topladım. Yumurtalarımız şu şekilde. Maşallah güzel yumurtalarımız var. Hatta mavicilerden yarım topladıydım. Biraz daha içeride vardı. Hemen onu da bir toplayalım. Bu şekilde. Dört yumurtamız daha var. Hemen onları da katalım. Hayır. Lütfen içeri geçer misin bebeğim? Dışarısı senin için sakıncalı. Hadi peteğim. İçeri fırla. Hemen koşunlarımıza bir bakalım. Evet, koşunlara da bir bakalım abi. Ya Allah bismillah. Kızlar ne haber?
Kızım bak buraya folluk katmışım. Babacım. Aşkım peteğim. Bak buraya ben ne katmışım? Bak burada folluk var. Bak burada şey var. Ne bileyim bir şeyler var. Adamlar inatla toprağa yumurtluyorlar ya. Böyle bir şey yok ya. Ay ay. Yine yine kız seni. Topak fallik seni. Evet. Maşallah. Şöyle katalım abi. Ya Allah. Kızlar kızlar gelen mi? Buraya yumurtayı kesmişti abi. Yaklaşık bir iki haftadır yumurtayı kestiler. Buradan çok güzel yumurta aldık. Ama şu an kestiler yani. Gene bir bakalım. Aşklarım ne haber? Evet. Aa bir tane var. O ne lan? Oğlum bu ne alaka lan? Bunu hanginiz çıkarttı? Oğlum siz koşinsiniz lan. Gerçi bir tanesi mavici kırması bir tavuktu. Büyük bir ihtimal ondan geldi. <laughs> Ay ya Allah. Neyse bir tane de olsa iyidir. Biriniz başlamışsınız, o da güzel. Evet. Fıstıklar ne haber? Nasılsınız? Allah. Hemen o maşallah kızlar ne haber? Ne yapıyorsunuz? Vallahi güzel yapmışsınız. Üç tane. Bravo. Tebrik ediyorum size. Evet, yakalıyor, iteliyor koçum. Güzel. <clears throat> Limonlar. Nasıl gidiyor limonlar? Baba hepsi dışarı çıkmak için can atıyor. Hayır, dışarı çıkamazsınız. İzin vermiyorum. Akşam oldu. Yani akşam oldu akşam. Bu saatte dışarı çıkamazsın kızım. Olmaz aşkım. Seni yerim ha. Evet. Ya Allah. Burada da bir tane yumurtamız var. Bunu da alalım. Oğlum bak arkamdan saldırma ha. Sen tam bir fırıldaksın. Sana arkamı dönmek istemiyorum. Böyle ön ön çıkacağım abi. <laughs> Evet galiba kızlarımız tüyden çıkmışlar. Tüylerini dizmişler bayağı bir. Burası tüydeydi. Bayağı güzel bir dizmişler. Geldik Arnold Schwarzenegger'lere. Artık yumurtaya başlayın Allah rızası için. Yumurtaya başlamayan tek kümesin burası abi. Büyük bir ihtimal gözdeydi. Yumurtaya bir türlü başlamıyorlar.
Var ya, yumurtayı siz başlasanız var ya, fakir sevindireceğim. Gerçekten bir fakir sevindireceğim. Fakir varsa abi yorumlara yazsın. O fakiri bunlar yumurtaya başlayınca sevindireceğim abi. Evet. Şuradan bir moldetlerimize bir bakalım. Kızlar, selamünaleyküm. O ne lan? Nereye yumurtlamış? Bak bak. Oraya hanginiz yumurtladı? Hanginiz buraya yumurtladı? Ve buraya kadar yumurtlamış, bir de üstünü de kırmış. Oğlum sizin var ya yatacak yeriniz yok lan. Buraya yumurtlanır mı kızım? Bir tane burada var. İçeride var mı? İçeride yok. He? Hanginiz bunu yaptı böyle? Lan size var ya yem vermemek lazım da neyse. Madem kırıyorsun tam kır. Yarım kırıp bırakmak ne? Neyse bunu eve götürürüz. Yeriz arkadaşlar. Evde sucuk da vardı. İki yumurta kırarız. Yeriz. Ben buna böyle bant çeksem acaba tutar mı? Belki tutar ya. Olmazsa bir bantlayalım abi. Of. Evet, yemlerimizi getirdik. Yumurtalarımızı topladık. Hava da kararıyor. Oh. Vartolu'ya bakalım, Vartolu'ya. Lan Vartolu ne yapıyorsun? Herkes tavukları çok beğendi ama Vartolu'yu beğenmediler. Bence Vartolu'yu öyle söylemeyin arkadaşlar. Ben Vartolu'yu çok beğendim. Gözüme hitap eden bir horoz. İyi bir bozuk olabilir ya da bilmem neyi bozuk olabilir ama bizi ilgilendirmiyor. Yani sonuçta yarışmaya gitmiyoruz. Değil mi babacığım? Ne haber Vartolu? Haremin nasıl? Avratları beğendin değil mi? Bak var ya, bunları sana özenle seçtim. Hele şu bal rengini var ya, şu bal rengine. Bayılıyorum abi. Bir, bir de iç, içlerinde bir tane daha bir tane e, konuşamadım. İçlerinde bir tane sevdiğim bir siyah renk var. Ee, bazen karıştırıyorum ama şimdi. Hangisiydi o bir bakayım. Ee, neyse ürkütmeyeyim. Herhalde şuydu. Bak şu, şu köşedeki diye tahmin ediyorum. Ona benziyordu aynen. Neyse bakalım inşallah Rabbim hayırlı bir şekilde yavrularını almamızı nasip etsin inşallah. Ben şöyle bir hızlıca bir yemlere bakacağım abi. Ondan sonra geliyorum. Yem kontrollerini yaptık abi. Şöyle yemlerini falan hepsini full doldurdum. Maşallah. Hasılatımız güzel ya yumurtada. Beni beni mutlu ettiler yani. Şöyle gösterelim. Evet. Yumurtalarımız burada abi. Gördüğünüz gibi makineye girecekler. Maşallah bayağı bir var herhalde. Yani bir elli tane falan var herhalde ya. İyi maşallah. Güzel.
Bak oğlum kavga etmeyin lan. Aa, burayı kilitlememişiz. Burayı kilitlemezsek sıkıntı. Ya ben buraya her girdiğimde zaten mutlaka dayak yiyorum arkadaşlar. Ben bu rahibe fizan horozlar kadar psikopat bir ırk görmedim. Yani Hint var ya, Hint. Hint bunların yanında halt etmiş abi. Yok Hintmiş, yok adamı döver, yok bilmem ne yapar. Abi Fizan kadar manyak psikopat bir ırk yok ya. Bak. Bak gelmiş burada. Ne? Ne? Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak. Oğlum. Ay. Ay. <laughs> Ay. Ay. <laughs> Manyak ya. Tribe sokuyorum böyle, biliyor musun? Delleniyorlar. Dellendi olan bir altı aydır top görmüyor. Halbuki avratlar da var yani. Karıları var. Hem de fazlasıyla var yani. Az da değil oğlum. üç tane erkekseniz on beş tane karı katmışım. Daha ne istiyorsun Allah'ını seveyim. Evet, bu kümestekileri de toplayalım abi. Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Ondan sonra yumurtalarımızı alalım. Gidelim abi. Bizden bu kadar. Gel lan buraya. Lan. Lan anahtarı bırakmıyor. Heh. Evet. Gençler iyi geceler. Sizi seviyorum. Sizi öpüyorum. İyi ki de tavukçu olmuşuz. <laughs> Allah herkesi tavuk etsin. Bak dilim bile <laughs> Allah herkesi tavukçu etsin demek isterdim ama çok tavukçu olmasın arkadaş. Sonra biz tavukları kime satacağız? <laughs> Kendinize iyi bakın abi. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.